Dördüncü panelimiz. GAP'la ilgili üçüncü panelimiz çalıştı kendisi. Ziraat Fakültesi olarak.
Onlara da teşekkür ederiz Güneydoğu Derneği'yle birlikte. Şimdi
Özelliğimizde hep konuşuyoruz ama iş uygulamaya gelince.
Sorunlar adlı panelimizde konuşmacı olarak Dilek Özer, Seyrani Koncagül, Şükrü Gürler, Mehmet Altun ve Fikri Ekmen olarak sunulacaktır. Sırasıyla
Şekilde artık gerekiyor. Ama ne yazık ki burada gördüğüm kalabalık biz
Çok kıymetli konuklar, kıymetli basın, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Tabii konu belki günümüzün özellikle son bir hafta 10 günün de en önemli konulardan bir tanesi. Ben katılım konusuna aslında benden önceki bütün arkadaşlar o konuyla ilgili değindiği için oraya bahsetmeden direkt biz yine kemiyette değil, nicelikte değil, azlıkta da olsa bu konunun ilgili bütün taraflara.
Bu toplantı salonlarının tıklım tıklım dolması aslında o kadar önemli. Önemli olan bu postacıların sizler gibi istekli, çalışkan insanlardan olması. Sizin yapmanız gereken dediğim gibi alın bu postaları bu 500 kişiye bizlerin adına lütfen iletin. Önemli olan bu. Ve katılımınıza da gerçekten teşekkür ederiz bizleri dinlediğinizde.
Başka sorusu olan var mı? Evet, başka soru yok. Bizi sabırla dinlediğiniz için ve katıldığınız için teşekkür ederiz. Panelimizi burada
Yaklaşık 2 yıl önce kurulmuş, Güneydoğu'ya gönül vermiş kişiler tarafından kurulmuş, yine Güneydoğu'ya dönük çalışmalar yapan bir dernek.
Evet.
Kurucularının hemen tamamına yakını Güneydoğu'da uzun yıllar görev yapmış, ben dahil, ben kurucu başkanıyım. Güneydoğu Türkiye'nin önemli bir sorunu olduğu için dedik ki biz de millet olarak, sivil toplum olarak bize düşen bir şeyler varsa eğer, üzerimize düşen neyse, vereceğimiz mesaj neyse biz de böyle bir şeyler çalışalım. Güneydoğu'nun sorunlarını 10 başlıkta yaklaşık tespit ettikten sonra bunları açalım. Uzmanlarıyla, konuların uzmanlarıyla konuşalım, kamuoyuyla paylaşalım. Derlediğimiz, hazırladığımız sonuç raporlarını ilgili makamlara iletelim, konuların, sorunların takipçisi olalım diye yola çıktık. Bu arada asıl hedefimiz, asıl öncelik verdiğimiz konu eğitim konusu. Bölgede özellikle köy okullarına dönük olarak yardım çalışmaları yapıyoruz. Bizimle irtibatta olan, bize dönük yazıları olan, iletişimleri olan birçok köy okulu öğretmeni var. Elimizden gelen şeyleri yapmaya çalışıyoruz.
Ne yapıyorsunuz? Onlara ne gibi yardımlar yapıyorsunuz?
Mesela okulların kırtasiye ihtiyaçlarından tutun da çocukların, öğrencilerin giysilerine kadar derleyebildiğimiz, bulabildiğimiz, toplayabildiğimiz ne varsa okullara gönderiyoruz. Ama bu çalışmayı valiliklerle işbirliği, el birliği, haberleşme şeklinde yapıyoruz. Diyelim ki bir okula 10 koli kitap gönderdik. İlgili ilin valiliğine bilgi veriyoruz sonradan. Şu okula bu yardım yaptık diye. Tabii bunu da yine Ankara Valiliği'nin özel bir izniyle yapıyoruz. Güneydoğu'ya dönük bir çalışma olduğu için özel bir izin çıkardılar bu konuda.
Evet.
Yine eğitime dönük çalışmalarımızın bir kolu olarak dedik ki biz bu sorun olarak önemli, Güneydoğu'nun önemli sorunları olarak gördüğümüz konularda paneller düzenleyelim. Konunun uzmanlarını konuşmacı olarak getirelim. Kamuoyuyla fikirlerini paylaşsınlar. Sonuçta bunlar da eğitime dönük, yani işte okul dışındaki insanları eğitmeye dönük çalışmalar. Bu bağlamda birçok panel yaptık bugüne kadar. Bu panellerden 4 tanesini de Urfa'da yaptık. Bugün 4.sünü yaptık. GAP'ta hayvancılık sorunlarıydı bu panelin adı. Bunun da gelişmesi şu şekilde oldu. Biz bahar aylarında burada GAP'ı sorguluyoruz diye bir panel düzenlemiştik. O panelin işte sonuç raporlarını falan yazarken internette bana yine üniversite tarafından yazılmış bir mail aldım. Neden sadece GAP üzerine GAP'ı sorguluyoruz, GAP'ı tartışıyoruz diyorsunuz da GAP'ta hayvancılığı işlemiyorsunuz diye öyle eleştirel bir şey gelmişti. Ben de cevap verdim. Tamam dedim, birlikte yapalım bunu. Elimizden gelen neyse ortaya koyalım. Yaklaşık 6 aydır bunun işte ortaya konması çalışmaları vardı.
Evet.
Üniversiteden Ziraat Fakültesi Dekanı Sayın Hocam Mehmet Ali Çullu Bey ile başından beri bu çalışma içerisinde hep böyle haberleştik, el birliği içerisinde olduk. Fakat biz bize destek versin diye, bu çalışmaya katkıda bulunsun diye Şanlıurfa'nın önde gelen sivil toplum kuruluşlarına yazılar yazdık. Cevaplar istedik. Bizimle işbirliği, el birliği yapın dedik. Ama hiç kimseden bir cevap alamadık.
Evet.
Cevaplar aldık, olumsuz cevaplar aldık. Geldiğimiz noktada organizasyonda bir takım eksiklikler oldu. Sonuçta çok fazla amacına ulaştı ya da ulaşmadı. Ben oralarında üzerinde durmak istemiyorum.
Yani çok, yani salonda gene de iyi bir izleyici kesim vardı.
Sorunlarıyla ilgilenmiyorlar mı? Onu mu diyorsunuz?
Çiftçiler vardı. Geçen dönem burada Veteriner Hekimler Odası Başkanı, şu anda Bolu'ya tayin olmuş olan Bolu İl Tarım Müdürü Mehmet Altun Bey Bolu'dan kalktı bugün bu panelde konuşma yapmak için, bu sorunları Şanlıurfa halkıyla paylaşmak için Bolu'dan geldi sırf bu amaçla. Ama Şanlıurfa'nın içindeki besiciyi buraya getirmek çok daha zor oldu. Salonda vardı besicilerden, çiftçilerden bir miktar izleyici ama yeterli değildi. Biz isteriz ki bu konuda uğraş veren herkesin gelip bu tür eğitimlere katılması, orada üniversite hocaları ne konuşuyor, nasıl mesajlar veriyor dinlemesini isteriz. Bunu yapmaya çalışıyoruz, bunun öncülüğünü yapmaya çalışıyoruz. Ben daha iyi olmasını isterdim ama çok fazla da umutsuz ayrılmıyorum. İyi geçti diyorum.
Evet.
Bu arada daha iyi gelişmeler oldu. Besiciler Derneği ile orada bir irtibatımız oldu ve ileriye dönük şöyle bir çalışmanın kararını aldık. Dediler ki burada 3